Efendim herkese merhabalar. İyi akşamlar, mutlu akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüne efendim hoş geldiniz. Bugün geç kaldık. E, işim biraz yoğundu ve geç bitti. Geç bir saatte yayına gireceğiz. Türkiye saatiyle işte yaklaşık on bir buçuk gibi en erken yayında olacağız gibi gözüküyor. O yüzden e, jet hızında, Jetgiller vardı eskiden çizgi film. Jet hızında efendim bir yayın planlıyorum. Toplamda bugün N B A'de yani yayınsız geçmek istemedim çünkü on tane maçımız var. Tabii ki E, grupları işte ücretli profesyonel gruplarımıza maçlar ayrıldı, oyuncu bahisleri ayrıldı vesaire yurt dışı grubuna ama e, buraya da tabii e, sizlere de efendim ihmal etmek istemedim. E, işim bittiği gibi hemen <laughs> yayına oturdum efendim. Şöyle e, on maçın yedi tanesi efendim birazdan ben tarafından, ben Deniz Sanat Bey <laughs> tarafından sizlere aksettirilecek. E, Fena yani güzel bir akşam yaşayacağımızı umuyorum. Tabii ki e, ne olursa olsun analiz, bilgi birikim, işte tecrübe vesaire kadar şans da önemli. Umarım şans yanımızda olursa efendim. İyi bir akşam geçireceğiz. E, şundan da bahsedeyim hemen. Tahmin yarışmasını e, Yiğit Yüksel Beyefendi kazandı. Yani onda da enteresan bir şans var. E, tahmin yaptığında kazanıyor. <laughs> Onu da e, tebrik edelim efendim. Bugün yine bir tahmin yarışmamız olacak. Maç bende saklı kalsın. <laughs> E, hadi veya söyleyeyim. E, gecenin e, bu yayında son izleyeceğiniz maçı olan Phoenix Suns Cleveland Cavaliers müsabakasını efendim yayında e, tahmin yarışması olarak kullanacağım. Yorumlarınızı bekliyorum efendim diyeyim şimdiden. E, aynı zamanda tabii ki şunu da söyleyeyim. Yayına hemen geçmeden e, Leon Sports YouTube üzerinde yine Leon Sports ailesine katıldım. E, haftada iki akşam N B A yayınlarıyla keza e, Adamın Gol Yok T V'den çok değerli dostum Mutlu ile beraber yine Euroleague yayınlarımızla, Euroleague Gurmeleri serimizin devamıyla efendim Leon Sports olacağız ama tabii ki burada da efendim her zaman olduğu gibi N B A yayınlarıyla karşınızda olacağım. Ee, hayırlı olsun. Çok güzel bir aile, güzel abiler var orada. E, abilerimiz. E, yüksek tecrübeye sahip abiler var. E, iyi olacak inşallah diyelim efendim. Hayırlı olsun oraya da. Basketbol sanatı efendim. Dediğim gibi haftada iki akşam e, N B A yayınlarıyla iki defa da e, bir veya iki defa tabii çift maç haftası olsa iki defa Euroleague yayınlarıyla efendim Leon Sports'ta olacak. Oraya da takip etmenizi, abone olmanızı e, öneririm. E, şöyle efendim yayına geçeceğiz. Yayının belli bir bölümünde gruplardan bahsederim. Profesyonel, e, ücretli gruplarımdan. Ama yayına başlayalım. Dediğim gibi Jetgiller çizgi filminin bir bölümünden bir sekans gibi efendim o hızda e, bir yayın yapmayı planlıyorum. Hadi başlayalım. Gecenin ilk maçı Washington Wizards kendi sahasında Orlando Magic'i ağırlıyor. Washington cephesinde efendim şöyle e, Corey Kispert sezonu kapattı şutör isim. Keza işte Malcolm Brogdon, e, Bilal Coulibaly ve Marcus Smart'ın da yine olmayacağını söyledim. Orlando cephesinde ise Jalen Suggs'ın ve Mo Wagner'ın sezonu kapattığını biliyorsunuz. E, Cole Anthony'nin de yine bir başka bir oyun kurucunun da belirsizliği var.
Orlando Magic'in e, tabii ki Jalen Suggs sonrası hem hücum hem de özellikle savunma kısmındaki e, sorunları sebebiyle bir türlü iyi gidemediğini e, biliyorsunuz zaten. Son maçlarda hep bir kazanıp bir kaybettiler. İşte e, Houston'a kaybettiler. Deplasmanda zayıf New Orleans'ı mağlup ettiler. Minnesota'yı deplasmanda kaybedip deplasmanda Cleveland'ı yenip müthiş bir sürpriz, müthiş bir sükse yaptılar. Akabinde de son maçta kendi sahalarında Houston Rockets'a mağlup oldular. Washington ise iki maç üst üste Detroit ve Denver gibi e, yani maşallah diyebileceğimiz güzel takımları <laughs> yendikten sonra deplasmanda hele e, Portland ve Utah'a mağlup oldular. E, ve farklı farklı mağlup oldular. Hem işte Portland'da on beş sayıyla, Utah Jazz'da on altı sayı farkla mağlup oldular. Tanking yapmaları gerektiğini hatırladılar herhalde. Bugün de e, tabii kendi sahalarında olacaklar ama yani Amerika'daki tabii seyirci kültürünü hani az çok biliyorsunuzdur. E, bizle hiç yakından <laughs> uzaktan alakası yok. O yüzden çok böyle bir destek alabilen, ya tabii ki bazı e, kulüplerin seyirci desteği gerçekten fena değil. Tabii ki Avrupa ile kıyaslanamaz şerhinde düşeyim ama Washington öyle bir takım da değil zaten. Orlando'nun ben bu maçtan galip çıkmasını e, veya çıkacağını düşünüyorum. E, handikapları da yani eksi beş buçuk handikaptan iki olacak benim tercihim. E, iddaa nokta com üzerinde efendim bir kırk dörtlük bir orana sahip, yani minimum e, altı sayı üzerinde fark bekliyoruz. Eksi beş buçuk handikaptan iki dedik. Orlando evet güvenilmez bir takım nezdinde ama e, maç kaybetmek isteyen, çok dağınık oynayan Washington'ın üstünden hakkından gelebilir diye düşünüyorum Orlando Magic maçın e, işte buzzer öttüğünde, şey öttüğünde, e, saat öttüğünde diyelim maç bittiğinde. Geçtik efendim bir sonraki maçımızı San Antonio Spurs kendi sahasında Philadelphia seventy sixers'ı ağırlıyor. Ya gecenin e, en <laughs> izlenmemesi gereken takım maçlarından biri. Belki de iki takım da tabii deli e, eksikleri var. İki takım da çok ya, padişah fermanına benzer böyle bir eksik listesi şu anda bana bakıyor. Philadelphia'da tabii ki ya bildiğiniz gibi Joel Embiid ve Paul George hatta sezonu kapattı. Tyrese Maxey kapattı, kapatacak. İşte uzun süredir yok. Her an kapattırabilirler sezonu. Tanking takımına dönüştü Philadelphia. Artık maç kaybetmeye ve e, drafta yatmayı planladılar. Yaşlı kurtlar Eric Gordon yok, Kyle Lowry yok, e, Andre Drummond yok, pivot. İşte temsilcimiz yine Afrika asıllı, Afrika kökenli Adem Bona yok. Kelly Oubre yok. E, bugün ama Lonnie Walker dönecek gibi. Yine e, sezona fırtına gibi başlayan yılın çaylağı e, hatta sıralamasında birinciydi sakatlandığında. Jared McCain de yok. Philadelphia'da bugün yani son maçlarda bildiğiniz gibi şov yapan Quentin Grimes'ın önderliğinde işte G League'den gelen işte ne bileyim J- <laughs> e, Jeff Dowtin'ler, işte Lonnie Walker e, zaten sezona Žalgiris'te başlamıştı. E, bu isimler önderliğinde sahada olacaklar. E, enteresan bir G League kadrosu gibi olacak. San Antonio'da ise zaten Wembanyama ve e, De'Aaron Fox'un sezonu kapattığını biliyorsunuz. Onun dışında da e, ya çok da önemli bir eksik yok. İşte Charles Bassey'nin de eksikliği var ama bu iki eksik bile yeterli zaten. San Antonio son Maçlarda bir kazanıp bir kaybetti. Philadelphia ise onlar da kaybetmeye oynuyor ama e, arada bir Dallas galibiyeti çıkardılar. Philadelphia şu an Doğu'da on ikinci. San Antonio ise Doğu'da on üçüncü. Düzeltiyorum, Batı'da on üçüncü ve iki takım da dediğim gibi tanking oynuyor. Yani ne demek bu? Kaybetmeye çalışıyorlar. Tabii ki arada bazı yıldızlara şov yapıyor. İşte Quentin Grimes Philadelphia örneğinde de olduğu gibi ama e, genel olarak draft'a yatmaya çalışan, sezonu artık kapatmış e, hesap kitabı böyle deftere dürmüş takımlar bunlar. E, bu maçta ne beklenir? Taraf bahisine girilmez. Tabii ki San Antonio biraz evet bir tık daha kadrosuyla ağır basıyor ama çıkar Quentin Grimes elli atar. <laughs> Ki atıyordu yani. İşte geçenlerde Houston'a karşı coştu. Lonnie Walker şov yapar vesaire, belli olmaz. Yine de San Antonio Spurs'un kazanacağını düşünüyorum ama üst tercihini e, ben fikir olarak sizlere sunacağım. Bu maçtaki benim e, düşüncem, fikrim üst yönde olacak. E, düşük çapta bir, yani iki takımda nitelik nicelik e, yönlerinden sorun var. Evet ama yüksek skor bence e, çıkmalı diyelim. iki yüz otuz iki buçuk baremden üst iddaa nokta com üzerinde bir elli altılık bir orana sahip. Efendim bir sonraki maçımız Minnesota Timberwolves kendi sahasında New Orleans Pelicans ağırlıyor. Minnesota cephesinde önemli bir eksik yok. Tam kadro olacaklar. Rudy Gobert'i, Anthony Edwards'ı, işte Mike Conley'si, Jaden McDaniels'ı, Julius Randle'ı, Nickeil Alexander-Walker, DiVincenzo, o ana iskelet kadro sahada olacak. E, New Orleans Pelicans'ta ise ne yazık ki benim de fantasy takımlarının da baş aktörlerinden biriydi. Trey Murphy vefat etti. Yani vefat etti derken sezon içerisinde bir N B A oyuncusu olarak vefat etti. E, omzundan sakatlandı ne yazık ki ve sezonu kapattı. E, çok da iyi bir sezon geçiriyordu kendisi. Dejounte Murray zaten sezonu kapatmıştı. Bugün yine Zion Williamson takımın bir diğer yıldızı da dinleneceğinden dolayı dinlenecekmiş. Çok yoruldu ya sanki, çok maç oynadı falan. E, bugün o da olmayacak. O yüzden çok hasarlı ve eksik bir New Orleans Pelicans kadrosu olacak bugün. Tabii ki bu iki takımın e, bundan yaklaşık iki gün önce maç yaptığını ve New Orleans'ın <laughs> deplasmanda Minnesota yendiğini hatırlatayım ama e, Minnesota'nın artık bir galibiyete ihtiyacı var. Zaten Batı'da e, çok hummalı bir yarış var. Playoff yarışı var ve son iki maçlarını kendi sahalarında çok eksik bir Indiana'ya, akabinde de çok eksik bir New Orleans'a kaybetti Minnesota. Artık hata lüksü yok. Bugün ben maçın başından e, böyle çok sağlam bir şekilde Minnesota Timberwolves'un maça iyi gireceğini düşünüyorum. Anthony Edwards'ın ekstra sorumluluk alıp e, takımı taşıyacağı kanaatindeyim. Evet, New Orleans son maçta Minnesota'yı yendi ama bugün bence öyle olmayacaktır. E, ben farklı bir Minnesota Timberwolves galibiyeti bekliyorum. Eksi on bir buçuk handikaptan bir, yani minimum on iki sayı ve üzerinde Minnesota galibiyeti bekliyorum. iddaa nokta com üzerinde bir kırk üçlük bir oranı var efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza, Oklahoma Charlotte e, maçı ama maça geçerken çok kısa efendim gruplardan bahsedeyim. İki tane, iki tane ücretli bireysel profesyonel grubum var. Yurt dışı grubu ve yurt içi grubu, yani iddaa grubumuz Mamba Akademi. İddaa grubumuz olan Mamba Akademi'de efendim şöyle bir durum var. Günlük iddaa ikilileri paylaşıyorum iddaa nokta com üzerinden. Adı üstünde iddaa grubu zaten.
Günlük iddiadan ikililer paylaşıyorum. Ana branşımız tabii ki basketbol, N B A ve Euroleague ağırlıklı oluyor ama işte futbol, tenis gibi başka spor branşlarından da e, paylaşımlar oluyor ve verimli de oluyoruz efendim diyelim. E, bu şekilde efendim. Yurt dışı grubumuz ise iddaa grubu değil, biraz daha e, yurt dışı misli grubu, biraz daha mi, yüksek misli oynayan dostlarımızın da tercih ettiği bir grup tabii ki aynı zamanda. E, ana kuponlarımız oluyor işte daha yüksek kasa yüzdesiyle paylaştığımız, keza e, oyuncu bahislerimiz oluyor, yan farklı bahislerimiz oluyor, biraz daha bazen yüksek oran deniyoruz, yurt dışı oranların avantajını kullanıyoruz efendim. E, burada katılabilirsiniz. Tabii ki yurt dışı grubuna katılırsanız aynı zamanda iddaa grubumuz olan Mamba Akademi'de katılmış olacaksınız. Yani bir grup ücretiyle iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız efendim. Peki bana nasıl ulaşacaksınız? Peki bu gruplara katılmak istediğinizi nasıl beyan edeceksiniz efendim? O da şu şekilde, e, videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda bulunan efendim linklerden, Telegram veya Instagram linklerinden, ki Telegram linki benim için daha kolay çünkü direkt çat diye bildirim düşüyor. Instagram'da bazen bildirim düşmeyebiliyor ani olarak. E, oradan bana ulaşıp merhaba Mert Bey, merhaba Sanat Bey, Basketbol Sanatı Bey, ben gruplarınıza dahil olmak istiyorum. Evet, yayını izledim ama bana, beni biraz daha bilgilendirebilir misiniz diye ben size bilgilendirme mesajını atacağım. Ücretleri yollayacağım efendim ki e, piyasanın çok çok altında çok cüzi rakamlara efendim e, sahip olduğunu söyleyeyim bu grupların. Onu da söylemiş olayım yani. Çok cüzi rakamlara gelebilirsiniz. Bir denemenizde fayda var diyeyim. E, bir de ayrıyeten efendim Adamın Gol Diyor T V'den Mutlu ile beraber oluşturduğumuz The Gurme. Gurme adlı yurt dışı seviyemiz var, yurt dışı grubumuz var. Bu da e, yurt dışı misli grubu değil ama yurt dışı ideal grubu diyelim. Biraz daha yüksek oranlı paylaşımlar yapıyoruz. O biraz daha tabii futboldan, ben biraz daha basketboldan. İki oran civarı paylaşımlarımız oluyor efendim. Oraya da bekleriz yine bu grubun da ücretli olduğunu ve çok cüzi, cüzi olduğunu söyleyeyim efendim. Bu gruba katılmak için de hem Adamın Gol Diyor T V'den Mutlu'ya hem de bana ulaşıp gene yazabilirsiniz efendim. E, grupların ücretli olduğunu hem ücret, ücretinde çok cüzi olduğunu tekrardan altını çizeyim. E, nasıl ulaşmanız gerektiğini de söyledim zaten efendim ve bu bölümü kapatıyorum efendim. Yurt dışı grubunda da özellikle çok iyi gittiğimizi söyleyeyim ve e, Oklahoma City Thunder, e, Charlotte Hornets efendim. Tabii ki e, bu maça geçerken tekrardan, hatta ilk kez olarak bu yayında bir beğeni isteyeyim sizlerden. Basketbol sanatı bendenizi seviyorsanız eğer, beğeniyorsanız yayın, yayınlarımı vesaire, kişisel sempatiniz de olabilir, olabilir tabii ki. Beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, trafikte, sıkışık trafikte olur, otobüste olur, hiç fark etmez. Metroda basketbol sanatı diye bağırmayı unutmayın efendim. Reklamlarınızı bekliyoruz diyelim. E, beğeni attıysanız efendim geçiyorum ben. Birazdan da tahmin yarışması için zaten yorumlarınızı isteyeceğim. Tahmin yarışmasına geleceğiz. Oklahoma, Charlotte. Yani bu maç üzerinde tek tek analiz edecek halimiz yok. Oklahoma ligin, e, Batı'nın da aynı zamanda ligin de en iyi takımı. E, ve Yani benim e, daha önce de bunu bir önceki yayında da söylemiştim. Şampiyonluk adayım Oklahoma City Thunder. Şampiyonluk adaylarının tepesinde yer alıyor. Ee, en muhtemel, en kuvvetli gördüğüm takım bu. Ee, Charlotte oynuyor. Charlotte'da bugün tabii ki şu bilgiyi de vereyim. Charlotte Hornets dün evet sürpriz bir galibiyet aldı. Ee, iç sahada New York, New York Knicks'i yendiler ama e, bugün LaMelo Ball da olmayacak. Takımın pivotu Mark Williams da olmayacak. Onu da söylemiş olayım. Zaten Brandon Miller, Tre Mann gibi eksikler varken, Grant Williams gibi eksikler varken, işte Josh Okogie gibi e, eksikler varken takımın ana yıldızlarından, ana yıldızı hatta LaMelo Ball'un ve pivot Mark Williams'ın olmayacağını da söyledim düne nazaran. Çok eksik bir kadroyla, tamamen Miles Bridges'in eline bakan bir kadroyla Charlotte bu deplasmana gelecek. Oklahoma cephesinde tabii ki bir iki eksik var. İşte Cason Wallace'ın belirsizliği var. Ee, iyi savunmacı Luguentz Dort yok ama keza Jalen Williams'ın da tabii ki sakatlığı devam ediyor. Shai Gilgeous-Alexander'dan sonraki ikinci ismin ama Oklahoma'da Shai Gilgeous sahada olacak. Diğer yıldızlar da sahada olacak. Chet Holmgren'i, Isaiah Hartenstein'i vesaire. Ee, çok iyi savunmasıyla ben şu kadar e, böyle eksik Charlotte Hornets'a yani çok sayı imkanı vermeyeceğini düşünüyorum. Oklahoma herkese karşı çok iyi savunma yapabilen bir takım. Ee, tabii ki handikapları görüyorsunuz. Handikaplar inanılmaz yüksek. İşte on yedi buçuk, on sekiz buçuktan başlıyor. Tabii ki Oklahoma bence handikapları da geçecektir ama hani bir anda yirmi yirmi beş sayı fark atar demek de kolay olmuyor. Ben e, Charlotte'ın en yüksek takım sayı bareminden alt tercihine gideceğim ama hani minimum handikaplardan Oklahoma'nın farklı galibiyetine inanacak olan olursa da hayır diyemem. Çünkü dediğim gibi e, bu kadar arada kadro farkı varken ve Oklahoma maçlarını önemsiyorken, e, önemsemekten vazgeçmiyorken, hala o savunmayı yapıyorken e, çok yüksek farklı bir galibiyet gelecektir büyük ihtimalle ama ana tercihim yine de e, bu maçta deplasman, Charlotte için deplasman yüz bir buçuk sayı bareminden alt olacak. Charlotte'ın düşük skorda kalacağını düşünüyorum. İddaa nokta com üzerinde bir elli dörtlük bir orana sahip efendim. Geçtik bir sonraki maçımız, son üç maçımız kaldı artık. Miami Heat kendi sahasında Houston Rockets'ı ağırlıyor. Günün yem maçlarından biri şöyle efendim. E, eksiklerden başlayayım. Miami cephesinde önemli bir eksik yok. Son maçları kaçıran Andrew Wiggins'in, Golden State'ten gelen eski Minnesota'lı Andrew Wiggins'in, eski bir numaralı seçim olan Wiggins'in bugün muhtemelen oyuncu açıklandı. Dönüyor bugün. Nikola Jovic'in sakatlığı devam ediyor. İşte Drew Smith'in sakatlığı devam ediyor. Onun için önemli bir eksik olmayacak. Houston cephesinde, cephesinde ise çaylak Reed Sheppard'ın e, olmayacağını söyledim. Onun için de bir eksik yok. Sakat olan Amen Thompson bugün dönüyor ki takım kan, tam kadro haline geliyor bugün. Fred VanVleet'i, Alperen Şengün, Jalen Green, e, Amen Thompson gibi isimler sahada olacak. Keza işte Dillon Brooks gibi isimler, Jae'Sean Tate, Tari Eason gibi isimler sahada olacaklar. Tam kadro olacak. Şimdi Miami Heat efendim e, sekiz maçtır kaybediyor. Houston'da dokuz maçtır kazanıyor. E, Houston'ın şu anda iddaa nokta com üzerindeki galibiyet oranı bir kırk. Yani bu bir yem maçı. E, İnsanlar bakacak. Aa, Miami formsuz. Herkese bu takım sekiz maçtır kaybetmiş. İşte Houston dokuz maçtır kazanıyor bunlar. E bir kırk e, oyna. bir kırk sonuçta güzel de oran. Hadi basalım, hadi Houston'la oynayalım. Şimdi olabilir. <laughs> Olamaz diyemem yani. Houston galibiyeti tabii ki gelebilir ama e, ya bu kadar formsuz bir Miami, bu kadar formda bir Houston ve bir kırk oran Houston galibiyetinde biraz e, çekincem var ki Houston'da da Amen Thompson geri dönüyor yani. Amen Thompson gibi bir yıldız. Tabii ki Houston'ın galibiyete yakın olduğunu söyleyeyim ama ben e, ikili eşleşmede Miami'nin Houston'a hep ters geldiğini hatırlatayım size. E, aralarındaki son hatta üç e, maçta Miami'nin kazandığını söyleyeyim ve e, Miami bugün yani topuyla tüfeğiyle Houston'u yenmek için sahada olacak. Evet, son maçlarda hakikaten berbat oynuyorlar. Hatta beni de çok yaktılar Miami'yi, tamam. Ee, iyi de hücum etmiyorlar ki karşılarında da çok iyi bir savunma takımı olacak. Son maçlarda biraz daha aslında savunma arka planda kalsa da. E, ama ben bugün Miami Heat'in yanında olacağım. Handikap desteğiyle beraber. Dediğim gibi Houston Rockets kazanabilir belki ama e, bu oran bana yem gibi geldi. <laughs> Yani ama dediğim gibi e, bu yüzden Miami Heat'in e, handikaplarıyla yanın, yani yanına gideceğim. Tabii ki bu benim şahsi fikrim. Siz yani işte Miami sekiz maçtır kaybediyor. Houston dokuz maçtır kazanıyor. Houston çok formda. Ben o yüzden Houston'da işte bir kırk oranı görmüşken oynarım diyene de bir şey diyemem. Yani ama bir tuzak var <laughs> bence orada. E, topuyla tüfeğiyle gelecek ben Miami'nin handikapta kalacağını düşünüyorum. Oyun sistemi olarak da Houston'a ters geldikleri için son aralarındaki üç maçta kazandılar. Tekrardan söylemiş olayım. Artı yedi buçuk handikaptan bir iddaa nokta com üzerinde bir kırk altı ile benim buradaki tercihim olacak. Miami Heat'in e, maçı kazanabileceğini düşünüyorum ya da kaybetse bile yedi buçuk handikapın içerisinde kalacağı kanaatindeyim. Maksimum yedi sayı fark yapabileceği kanaatindeyim efendim. Geçtik bir sonraki maçımız. Portland Trail Blazers kendi sahasında Denver Nuggets ağırlıyor. Portland cephesinde kanat oyuncusu Jerami Grant'in sakatlığı devam ediyor. Onun dışında e, DeAndre Ayton ve Jabari Walker'ın, hatta Robert Williams'ın sakatlığı devam ediyor. Denver cephesinde takımın bir numaralı yıldızı Nikola Jokic bu akşam yok. Jamal Murray belirsiz, Julian Strawther yok. E, Aaron Gordon ve Christian Braun probable, yani muhtemelen işaretlenmiş. Gordon ve Brown oynayacaktır ama Jamal Murray belirsiz ve Nikola Jokic yok. E, Portland son üç maçını kazandı iç sahada. Yine bir iç saha maçı. Batı Konferansı'nda o play-in'i hakikaten kovalayan bir e, Portland Trail Blazers var. Denver ise bir kazanıyor bir kaybediyor. Golden State deplasmanında çok eksik vaziyette kazandıktan sonra son maçta Lakers deplasmanında kaybettiler. Bugün yok işte yokken, Jamal Murray de belirsizken ve iç sahada e, üst üste bir fikstür e, oynayan ve üç maç üst üste kazanmış Portland'ın bir galibiyet daha hanesine ekleyebileceği kanaatindeyim. E, yok işin yokluğunda zorlanacak olan e, Nuggets'a bence bir darbede, darbede Portland'dan gelecek. Portland o play-in umudunu sürdürmek e, Yani umuduyla diyeyim, amacıyla bugün kazanmak zorunda. Hani kaybederlerse kendi bacaklarını sıkacaklar. O yüzden hedef olan bir takım, hedef olan takım oynamakta bence fayda vardır. Ee, bir altmış iki orandan maç sonucu bir Portland Trail Blazers maçı kazanır. bir altmış iki oranı da var. Bence değerli bir oran ama dediğim gibi yani çok kolay olmayacaktır. İlla e, Nuggets bir reaksiyon verecektir ama dediğim gibi ben hedefi olan takımdan yanayım efendim. Ve son maçımız aynı zamanda tahmin yarışması. Tahmin yarışması ne geçiyoruz? Ee, herkese efendim hoş geldiniz diyelim tekrardan. Beğenileri attıysak, yorum attıysak ve abone olduysak efendim tahmin yarışması da başlayacağım. Hem destek yorumlarınızı, kendi fikirlerinizi bekliyorum. Hem de tahmin yarışması için skor tahmininizi alacağım. Beğenilerinizi attıysak efendim tekrardan söylemiş olayım. Phoenix Suns sabaha karşı beşte Cleveland Cavaliers'ı ağırlıyor ve e, bu maç toplam kaç sayı çıkacak? Benim sorum sizlere budur efendim. E, şu şunu atar, bu bunu atar gibi veya işte şu e, on beş sayı farklı yener gibi cevapları gerek yok. E, maçta toplam kaç sayı olacak? İşte iki yüz on, iki yüz yirmi gibi fark etmez. Bir cevap bekliyorum sizlerden. E, düzenlenmiş veya maç başladıktan sonra atılan yorumları kabul edemiyorum ama farklı hesaplarınız varsa YouTube üzerinde e, atabilirsiniz, yani şansınızı arttırmak adına yapılabilir efendim. Maçta toplam kaç sayı çıkacak? Sorun budur. Kazanan kişiyi tam bilebilirsiniz. Tam bilinmese de işte en yaklaşan kişiyi diyeyim. E, tamı tamına bir hafta boyunca yurt içi iddaa grubu olan Mamba Akademi'de ağırlayacağım. Evet, bu tahmin yarışması çok ilgi görmeyecek çünkü zaten çok geç bir saatte yayına koyacağız ama sağlık olsun. Kimin şansıysa efendim, kimin kısmetiyse gelsin, hoş gelsin diyelim. Başımızın üstünde pıt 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 yeri var. <laughs> Efendim maçı yorumlayacağım. E, tahmin yarışması kısmı sona erdi. Phoenix Suns e, son dört maçının üçünü kazandı. Bugün çok önemli bir eksiği olmayacak efendim. Onu da söylemiş olayım. Yani Bradley Beal'ın yokluğu var. Grayson Allen e, sakattı, döndü. Onun için önemli bir eksiği olmayacak. Bugün de oynayacak gibi gözüküyor Grayson Allen. E, Cleveland Cavaliers cephesinde ise önemli bir eksik yok. E, Phoenix son dört maçının üçünü kazandı. Cavs ise son dört maçının e, üçünü kaybetti. Birini kazandı. Cleveland son üç maçta Orlando, Clippers ve Sacramento'ya mağlup oldu. Bugün bence reaksiyon adına sahada olacaktır. Phoenix Suns ise iç sahada Toronto ve Chicago'yu görece nispeten zayıf rakipleri yenmeyi başardı. Ee, daha önce söylediğim gibi zaten Cleveland Cavaliers Doğu'nun birincisi ve muhtemelen Doğu'yu birinci tamamlayacak zaten. Ama tabii üst üste bu kadar galibiyet alma lüksleri de yok. Ee, bugün galip gelmelerini bekliyorum ama benim bu maçtaki ana tercihim şu olacak. Çok tempolu oynayan bir Cavs hücumuna Phoenix bence kendi sahasında özellikle maçın başında eşlik edecektir. İkinci yarı malt, ikinci yarı alt mı oluyor, malt mı oluyor? <laughs> Ne oluyor olsun, ne oluyorsa ama e, benim bu maçtaki ana tercihim ilk yarıdan yüksek skor çıkması yönünde olacak. Bir tarafta çünkü Kevin Durant, e, Devin Booker önderliğinde Phoenix Suns olacak. Bu maçı yenmek isteyecekler. E, hücumda çok iyi tempo yapan Cavs ile birlikte bu iki takımın ilk yarıdan yüksek skorlar e, görmesini bekliyorum. O yüzden bu maçtaki tercihim ilk yarı yüz on üç buçuk baremden üst olacak. İddaa komisyonunda bir elli ikilik bir orana sahip efendim. Maçlarımızı tamamlamış olduk. Şimdi efendim oyuncu bahislerine yurt dışı bürolardan, yurt dışı işte bahislerinden Bahis alan veya yurt dışında yaşayan dostlarım için efendim e, bahisler paylaştığımız oyuncu bahislerine bu sekansa geçelim. İki tane oyuncu bahisi ayırdım sizlere bugün. İkisi, iki, ikisi birden hatta e, Boston Celtics oyuncusu Derrick White'ın bugün rebound, e, pardon düzeltiyorum, sayı artı asist toplamında yirmi bir buçuk baremden üst yapacağı kanaatindeyim ve Jrue Holiday'in bugün e, rebound artı asist toplamında sekiz buçuk baremini geçeceği kanaatindeyim efendim. Bu iki oyuncu bahisi sizlere bugün efendim paylaştım. Bahisler oldu toplamda yedi tane maç tercihi, iki tane oyuncu tercihi, toplam dokuz tane bahis paylaşmış oldum. Efendim izlediğiniz için sağ olun. Beğenilerinizi lütfen bekliyorum. Yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Tahmin yarışmasına bakın lütfen ve keza e, profesyonel ücretli gruplarıma gelmek isterseniz efendim o bölümü izleyebilirsiniz videoda. Ben zaten profesyonel gruplarımız olarak ayırıyorum efendim. İzlemenizi tavsiye ederim. Beni bulun. Telegram'dan bana yazın. Çok cüzi ücretlerimiz var. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Umarım şans yanımızda olur. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.